Geçenlerde bir videomda söz vermiştim. Dedim ki size bu Atari'yi, e, oyun konsolunu hediye edeceğim. Biraz ondan bahsedeyim. Sonrasında çekilişte bunu birine yine verelim. Bir çekiliş daha yapalım. Her zamanki gibi. Şimdi merakımdan aldım açıkçası. Bayılıyorum oyun oynamaya ben de. Bu zaman buldukça, bulabildikçe vesaire. Çok zamanım olmuyor ama merak ettim ve aldım. Ee, eskiye dair, geçmişe dair benle yaşlı olan arkadaşlar bilir. E, ne kadar oyun varsa içine koymuşlar bunun ve e, PlayStation bir oyunlarından tutun da Atari salonlarında oynadığımız oyunlara kadar içinde oyunlar var. Bir sürü oyun var. Birçoğunu deneme şansım oldu. Öncelikle kendisize bunu göstereyim. İzlemişsinizdir. YouTube'da da farklı farklı videolar vardır. E, amacım bunu gösterip sonra televizyona bağlayıp bir iki oyun oynayıp sonrasında birine hediye etmek olacak. Şöyle. Zaten çok basit aslında, bildiğiniz şöyle bir parça var. Oyunlar bunun içinde. Daha doğrusu buraya takılı e, bir kart var. O kartın içinde. H D M I. E, bunu bilgisayara takıyorsunuz. E, iki tane kol var içinde. Onları da göstereceğim şimdi size. Bildiğimiz PlayStation kolları. İki tane kol var içinde. Bu kolları görebilsin diye de şöyle bir aparat var. U S B. Bunu da buraya takıyoruz. Oldu, bitti maşallah. Bu kadar. Buradan da güç kaynağı, güç kablosu var. Güç kaynağıyla birlikte e, oynuyoruz. Şimdi şeye geçelim. E, televizyona geçelim. Bir deneyelim bakalım. Sonra da bunu birine hediye edelim, değil mi? Görüşürüz. Hadi televizyona geçelim. Bir sürü oyun var içinde. Şu an mesela örnek veriyorum. P S biri açalım. Ne varmış? Bir Dalmaçyalı. Bunlar benim PlayStation birim varken oynadığım oyunlar aslında. Bu çok eğlenceli bir oyun. Army Man. Ee, bakalım başka ne var? Başka ne var? Red Alert. Crash. Crash'ın oyunları da inanılmaz keyifli arkadaşlar. Böyle daha hızlıca size gösterebileceğim. Aa, Driver. Şuna bir girelim bakalım. Çok keyifli, çok güzel oyundur.
Çok güzel ya. Evet. Başka ne var? Bir bakalım, bu neymiş? Aktris bakalım. Ya. Evet, Atari oyun videosunu yarım bırakmak zorunda kaldım. Çünkü küçük bir prenses uyandı. Onunla ilgilenmem gerekiyor. Kısadan ise bu Atari'yi birinize hediye edeceğim. Ee, videoya bin beğeni geldiğinde çekilişi yapacağım, onu söyleyeyim. bin beğeninin bu Atari için hemen geleceğini düşünüyorum zaten. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi bayramlar. <laughs>